Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. GameChannel nine'ın bir vloguna daha hoş geldiniz. GameChannel nine'ın bir misafirimiz var vloguna daha hoş geldiniz. Öyle söyleyeyim. Misafirimiz var'ın ilk bölümünde arkadaşım Atakan'ı davet etmiştim. Bu bölümde de bir sürprizim var. Bir misafirim var. O misafirime geçmeden önce şöyle başlayacağım. Ee, dediğim gibi vlog dörtte Google ismimizi daha onaylamıyor. Bu birkaç gün içerisinde ismimizde bir değişiklik olabilir. Yine söyleyeyim. Onun için şaşırmayın. Evet, misafirime geliyorum. İşte beni kırmayıp davetlim olan misafirim Hüseyin Gündüz arkadaşımı davet ettim. Evet Hüseyin, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Hüseyin?
İyilik. İşte size sormalı.
E, <laughs> benden de iyi. Evet Hüseyin, sana ilk sorum şöyle başlayacağım. Biraz yaklaş.
Tamam.
Yaklaş, evet. İlk sorumu şöyle başlayayım Hüseyin sana. Yazılım hakkında bize ne anlatabilirsin?
Yazılım hmm, kulla- eee, kullanıcının bilgisayarla iletişim kurduğu kodda falan işte.
Kameraya bak abi.
<laughs> Tam nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Öyle işte.
Yazılım hakkında senin yaptığın şeyler nelerdir mesela?
Nasıl desem eee, Microsoft Net'le, eee, Visual Basic'ten Basic'ten programlar yapıyorum. Eee, daha çok kullanıcıların daha zorluk çekmeyeceği bilgisayar kullanımında o türlü şeyler yapıyorum.
Biraz daha sesli.
Yapıyorum doğrusu.
Evet. Bir de bu arada arkadaşlar, Hüseyin'in S N L Motion Star diye bir programı var. Gerçekten tavsiye ederim. Eğer
O program değildi.
yani Motion Star işte,
Nick.
evet öyle bir şey. S N L Note Calculation var. Onu söyleyecektim. Not hesaplama ve şey neydi Hüseyin? Sen devam et.
O eskidi ya.
Bir aralar onu çok satıyordu. S N L Note Calculation artık onu yok, iflas.
Hı.
Neyse Hüseyin, sen devam edelim.
Ee, birçok yazılım yaptım. Bunlarda da e, yazılımlarımı dağıttım işte.
Evet.
Sevenler de oldu, sevmeyenler de oluyor.
Tabii.
Forumu bıraktım. Hmm, reklam yapmamak için forumun adını söylemiyorum.
Yani. Evet Hüseyin, sana başka bir sorum daha söyleyeyim. Ee, arkadaşlarımızın birçoğunun merak ettiği konu şu. Kaç yaşındasın? O arkadaşlarımız onu merak ediyor. Kaç yaşında olduğunu söyle.
Ee, on dört yaşındayım. Ee, Nisan'ın yirmi üçünde yani çocuk bayramında e, on beşime geçeceğim.
Yani bizden bir yaş büyük, ben on dört yaşındayım.
Nasipse.
O on beşe geçecek. Evet Hüseyin, sana bir sorum da şöyle. Videoları hangi programla çekiyorsun?
Zaten e, masa üstünde olduğum için herkes görebilir ama söyleyeyim. Ha, HyperCam. Öneririm herkese. Daha önce e, Cam Studio kullanıyordum fakat benim ihtiyacımı fazla pek karşılayamadı. O yüzden de e, HyperCam'e geçtim. E, şimdi bir de e, neydi ismi, unuttum onu. E, başka bir tane şey vardı. F dokuza bas, basılıp da öyle Fraps ha.
Fraps. Yani arkadaşlar bu arada Atakan ve ben de Fraps kullanıyoruz. Hüseyin de HyperCam tercih etti. Fraps. Fraps'le uğraşmayacak.
Yani çok karışık program. Siz kullanın isterseniz. E, sıkıntı yok o, o konuda.
Evet Hüseyin, sana başka bir sorumu daha soruyorum. E Hüseyin, G T A serisi ne durumda?
Güzel durumda. Şimdi
Seriler, e, buyur konuş.
e, G T A San Andreas bitince G T A üçe ve G T A San, G T A Vice City'ye başlayacağım. Ondan sonra e, bilmiyorum onu zaten.
G T A Liberty City falan, onlar hani G T A Çin, Tokyo.
Evet, on, onlara da başlamak isterim. Onu onları adam gibi bulu, bulabilirsem.
Tabii.
Daha sonra da e, başka bir oyuna geç geçerim herhalde ya da
Genelde Rockstar Games'ten takılıyorsun yani.
evet,
Hmm. Peki Hüseyin, e, kanalımız hakkında ne düşünüyorsun? Sence geleceği var mı? Nasıl desem, e, videolarımız sence izlenmeye ulaşabilir mi? Bayağı bir. Sence ne diyorsun bu konu hakkında?
ulaşabilir.
Hmm.
Herkes sever, ulaşabilir. Zaten millet oyunlara oyunlara takılıyor.
İlgi duyanlar var.
Evet.
Mesela bir oyunu oynayamayıp da hani acaba şu videodan izleyip de yapabilir miyim diye bakıyor. Yazıyor YouTube'a falan.
E yani
Bir bakıyor diğer videolarımızı da görüyor. İzlenme çoğalıyor değil mi yani?
öyle. Mesela internette Agun Zogun falan var. İşte yok falan var.
Evet.
Onlar da yani öyle yani bin izleyiciyle başlamadı yani o, o, o duruma.
Yani şöyle diyorsun, biz de yavaş yavaş çoğalabiliriz.
Büyürüz.
Çünkü hem e, şöyle bir şey de var.
Büyürüz.
Şimdi ben mesela ben, sen ya da Atakan tek başlasaydı daha az izlenme gelirdi ama biz yani üç kişiyiz. Daha iyi yönetiyoruz sayfayı.
Evet. Zaten e, üç kişi yönetmemizin bence bence daha iyi oldu.
Değil mi yani?
Ben çünkü çünkü bir silahlarımız falan var.
Tabii yani.
Yani evet, yani Ogun Zogun bin tane videosu falan çekiyor. Yani örnek veriyorum ona ama e, bin tane video çekiyor. Bizim S S B S
Mesela mesela video yükleyemiyoruz. Mesela ben beş gün video yüklüyorum. Yani beş günde bir mesela video yüklüyorum. Arkadaşım da beş gün arasında başka video yükleyerek mesela beni tamamlıyor. İşte aynı zamanda İşte Atakan da öyle. Yani hepimiz birbirimizi de tamamlıyoruz. Öyle oluyor.
Evet.
Evet Hüseyin, senin bize izleyicilerimize soracağın bir soru var mı?
Yok. Tek diyeceğim şey e, bizi takip edin.
Evet, bizi takip etmeye devam edin. Vlogu sonlandırıyorum Hüseyin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gel bir selam, son pozu verelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. GameChannel nine'ı takip etmeye devam edin. Videolar gelecek. Bu arada arkadaşım sana de çok çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadı geldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.